Evet, biz bir önceki videomuzda yuvarlak sepet tabanımızı örmüştük. Duvar çıkışına hazır hale getirmiştik. Şimdi duvar çıkışını ve sepetimizi tamamlayalım artık. Öncelikle yine aynı şekilde ipimizi alıyoruz. Burası benim ek yerimdi. Buradaki ipi de içine gizleyerek yürütecektim. Şimdi herhangi bir yerden, buradan başlamamız şart değil. Herhangi bir yerden biz bu kaydırma işlemlerini duvar çıkışı için hazırlamıştık. Evet, herhangi bir kaydırma yaptığım yuvadan tığımı geçirdim ve ipimi ekliyorum. Şimdi her kaydırmaya batıyorum ve ipi böyle üstten çekiyorum. Yine aynı şekilde ipi üstten alarak çekiyorum. Bir daha gösteriyorum. Sıradaki kaydırma yuvasına battım. İpi normalde ben bu şekilde alırım ama burada şöyle üstten bir şekilde yine aynı şekilde ipi çekiyorum. Buradaki sık iğnelerimiz çapraz çapraz gelecek. Buradaki yapmaya çalıştığımız bu. Devam ediyorum. Ve evet. Şu şekilde çapraz geliyor. Gördüğünüz gibi iplerimiz. Sıra sonuna kadar biz bu işlemi gerçekleştirelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Son yuvama da aynı işlemi tekrar ediyorum. Şimdi birleştirme yapacağım. Tığımı çıkardım. İlk yaptığım yuvanın tepe noktasından şu şekilde çıkarttığım ilmeğimi çektim. Daha sonra tığımı tekrar çıkarıyorum. Buradaki tam tepe noktasına, ek yaptığım yerin tepe noktasına şu şekilde tuttuğum tığımı da geçiriyorum ve aynı ip alma yöntemiyle aynı şekilde birleştirmeyi yapıyorum. Şimdi devam ediyorum sıradaki yuvaya. Burada sadece ip alışımız farklı ve ip çekişimiz farklı. Sıradaki yuvaya, hemen yanındakine, İpi nasıl aldığıma, nasıl çektiğime bakabilirsin. Sıradaki yuvaya tığımla böyle alttan bir şekilde böyle çektim. Yine aynı şekilde aynı yöntemle ipi çekiyorum.
Şu şekilde ilmekler çapraz çapraz geliyor. Devam ediyorum. Hemen sıradaki yuvaya. Evet, sıramın sonuna geldim. Son yuvadayım. Aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Artık birleştirme yapmam gerekiyor. Tığımı çıkarttım. İlk yaptığım yuvadan çıkarttığım ipimi geçiriyorum. Daha sonra şuradaki oluşan yuvamdan tığıma diğer ilmeğimi ekliyorum. Şöyle bir görüntü elde ettim. Yine aynı yöntemle ipimi çıkarıp bir tane ilmek atıyorum. Çapraz bir şekilde. Evet, sıramı tamamladım. Artık anlaşıldığını düşünüyorum. Tekrar birleştirmeyi göstereceğim. Tığımı çıkarttım. İlmeğimi ilk yaptığım tepe noktadan geçirdim. Daha sonra yine tığımı çıkarıyorum. Şurada oluşturduğum tepe noktasından çıkarttığım ipi de tığıma geçiriyorum. Ve aynı yöntemle ipimi çekip ilmeğimi atıyorum. Birleştirme yerlerim de bu şekilde görünüyor ve sırama kaldığım yerden devam ediyorum. Artık e, tamamen anlaşıldığını düşünüyorum. Sepetimin de biraz ilerlemesi gerekiyor. İp alışlarım bu şekilde ve ip çekişim de bu şekilde. Ben şimdi biraz sepetimi ilerleteceğim. Daha sonra zaten yine beraberiz. Evet, ben sepetimi istediğim boya getirdim. Bu benim için yeterli. Şimdi birleştirmesini yapıp son sıramızı da örmek istiyorum.
Evet, şöyle çıkarttığım ilmeğimi yine aynı şekilde ilk yaptığım tepe noktadan geçiriyorum. Ve daha sonra buradaki hazırladığım tepe noktasından da tığımı tekrar geçiriyorum ve ipimi çektim. Artık bir üst sıraya geçmeyeceğim ve sepetimi bitireceğim için tekrar bir ilmek atmıyorum. Şimdi sadece yuvalara normal bir şekilde batıyoruz ve kaydırma işlemi yapıyoruz. Her yuvaya bu işlemi tekrar ediyoruz. Şu şekilde. Sıradaki yuvaya şöyle tığımı batıyorum. Normal bir şekilde bu kez ipimi aldım ve kaydırma işlemi yapıyorum. Bu sepetimin daha güzel ve daha muntazam görünmesine sebep olacak. Devam ediyorum. Tek tek yuvalara batıp kaydırma işlemi yapıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Ve evet, son yuvaya da kaydırma işlemi yaptım. Şimdi burada gizleme yapmam gerekecek. Evet, şimdi burada ipimi hem gizleyeceğiz hem de artık ipimizi keseceğiz. Sepetimizin son halini sizinle paylaşacağım. Evet, ipimizi kestik. Daha sonra şimdi bir gizleme işlemi göstereceğim size. İpimizi çektik. Daha sonra şurada ilk yaptırdığım kaydırmam var. Tığımı onun tam içinden geçirdim ve buradaki kestiğim ipi de çektim. Şimdi bu ipimin diğer kaydırmalarla aynı olabilmesi için son yaptığım kaydırmanın tam ortasından tığımı geçirdim ve bu ipimi de buradan çektim.
Evet. İşte benim birleştirmem. Diğerlerinden hiçbir farkı yok. Sepetimin son halini sizinle paylaşacağım. Ve evet, işte sepetimin son hali. Gayet tatlı, şirin bir yuvarlak sepet elde ettik. Çapraz ilmek alma yöntemini, tekniğini kullandık. Bence gayet de başarılı oldu. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şu şekilde detayları, şöyle taban kısmımız, yuvarlak klasik sepet tabanımız ve işte sepetimiz. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.